Evet. Bunlar gençliğimizi bugünlere getiren değerli üstadlarımızdır. Hepsine, yaşayanlara sağlık, rahmet, ölenlere rahmet diliyorum. Kasetlerimiz de oldukça eski, 70'li, 80'li yıllara ait Huri Saban gibi, Ali Seven gibi çok eski sanatçılarımızın eserlerinin olduğu albümler. Suat Sayın gibi Avrupa'da yaşamış, Ayşe Mine, Selami Şahin, Abdullah Yüce, Sami Kasap. Yani nostaljimizi böyle yaşıyoruz bunlarla. Bunlarla yaşıyorum ben. <laughs> Ne almak ne satmak isterim. Bunlar burada olsun yeter. <laughs> Yaşayanlara sağlık diliyorum. Teknolojinin değişimiyle birlikte kasetlerimiz oldukça azaldı. Satışı da artık yok. Dijital bir çağdayız. CD'lerimiz var. Bir nostalji yapalım.
Senin kollarında, senin yanında, senin kollarında, senin yanında.
Burası benim yıllarca albümlerini yaptığım stüdyomdur. 100'e yakın sanatçımıza 200'e yakın albümü bu stüdyoda yaptık. Şimdi nostalji olarak gelen sizin gibi değerli misafirleri burada ağırlıyoruz.
Bu sözler tabancanın sesini.
Abime, rahmetli abim Fikret Akbulut da oraya talep ederek kendisinden almasını rica etmiştim. O da alıp bu müessesenin ilk adımını atmış oldu o yıllarda.
Kaç yaşındaydınız o zamanlarda?
Lise 2'deydim. Yani 16-17 yaşlarındaydım. Yani lise 2 sınıf, Tonya Lisesi'nde okuyordum.
Orada hafta sonları buraya gelip cuma günü akşam, cumartesi günü akşam, pazar günü tekrar okula gitmek için Tonya'ya gidene kadar burada kaset dolduruyordum. Satışlarda öyle bir yoğunluk söz konusu değil tabii. Dijital dediğiniz gibi dijital bir çağdayız ama kasetlerimizi yöresel olan kendi yaptığım albümleri yöremizin yine böyle nostalji yaşamak isteyen, kasetim, teybim var, onu değiştirmek istemiyorum, onu yaşamak istiyorum diyenler oluyor. Onlara satış yapıyoruz ama diğer konularda, diğer albümlerde çok eski 70'li yıllara, 80'li yıllardan bu yana olan birçok çeşit var dükkanımda. Bunları da genellikle arşivci arkadaşlar gelip alıyorlar. Plak işi 80'den sonra daha az olmaya başladı talebi. Plağın hem plaktan kasete doldurum yapıyorduk hem de plak satışı yapıyorduk burada. Daha sonra ağırlıklı olarak kaset çıkmaya başladı. Plak işi yavaş yavaş ortadan kalktı. Bu 80'lerin içinde oldu bu. Ondan sonra kaset işi. Artık kasetten seçme, karışık doldurmaya başladık. Plak işi öylece son buldu ve uzun yıllarda bu kasetle beraber hemen hemen 2000'lerin başına kadar geldik. Yani emekli olup da evde oturabilecek veyahut da böyle gününü dışarıda geçirebilecek biri değil. Alışmış olduğum için. Burası benim için iş olup olmaması da çok önemli değil bir yerde. Nostalji söylediğimiz gibi oldu benim burası. Burada huzur buluyorum. Sizin gibi değerli insanlar da geliyor. Komşularım, arkadaşlarım, birçok çevrem var. Geliyorlar, burada oturup sohbet, çay, sohbet ediyoruz. Bu bile huzur veriyor bana. Yani burada yaşadığım ömrün üçte ikisinin bir bölümü burada, diğer bölümü içerideki stüdyoda geçti. Onun için burayı seviyorum. Burada rahat ediyorum. Bu eski kasetlerin içinde ayrıca bir haz alıyorum. Çünkü onlarla gençliğimden bugüne geldim. Mikrofon ayaklığım da yoktu aslında. Ağaçtan yapmıştım onu marangozda. Öyle başlamıştım yıllar önce. İlk albümümü şu anda kendisini rahmetle anıyorum. Tonyalı Muhammed Yakuboğlu vardır. Çok sevdiğim değerli bir kardeşimizdi. İlk albümü ona Tonya'ya giderek, Tonya'da kayıt yapmıştım. Bir arkadaşımın, Enver Sağlam diye bir arkadaşım var. Onun dükkanında yapmıştık onu. Ondan sonra Sebahattin Yanık, Necmi Öksüz gibi başladık albümlere. 100'e yakın sanatçının, 100'e yakın sanatçıya 200'e yakın albüm yaptım. Kimine bir tane, kimine 26-27 tane düzeyinde albüm yaptım. Yani bu bölgedeki otantik müziğin birçok mimarı var değerli eskilerden bugüne gelen. Bugün de gündemimizde en başlarında gelen Şeref Kara.
Abdurrahman Değirmenci, rahmetli oldu kendisini. Rahmetle saygılı anıyorum. Çayan Hüseyin. Onun gibi birçok sanatçımız var. Bunlara çok hepsine dedim ya, birine bir tane, kimine 27 tane gibi albüm yaptım yani.